Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Forza Horizon beş oynayacağız. Evet arkadaşlar, kanalda ilk defa Forza videosu çekiyoruz bugün. Ee, gördüğünüz gibi bu arada oyunu zaten bilenler bilir, bilmeyenler için de şöyle ufak bir anlatayım. Ee, grafikleri günümüzün en ultra seviyesinde olan e, araba yarışı, gezinti oyunu gibi bir şey işte. <laughs> Hikayesi falan var arkadaşlar. Güzel, online'da oynanabiliyor aynı zamanda. Ben şu an size hikaye modunda anlatacağım. Hikaye modunu göstereceğim. E, hikaye modunda öyle yarış falan da yaparız belki bir tane. Genel olarak dolaşacağız, böyle gezeceğiz falan. Grafikleri falan inceleyeceğiz bugün sizlerle beraber. Şimdi e, ben daha önceden birkaç defa girmiştim. Böyle birkaç tane araba yaptım. Birkaç araba falan da çıkardık. E, şu anki altımızda bulunan araba Audi R S beş arkadaşlar. E, efsane bir araba. Benim zaten en sevdiğim arabalar arasında. Şu an bununla biraz gezinti yapalım bakalım. Bu arada iç görüntüsü falan da bu şekilde. E, her açıdan bakabiliyoruz. Oyunun grafikleri gerçekten çok güzel. İnanılmaz derecede iyi. E, şimdi şöyle bir... Bu arada <laughs> egzoz falan da patlatıyor. Efsane bir olay. Şöyle bir bakalım egzoz patlatışına da. <laughs> Birkaç arabayla böyle gezinti falan yapacağız arkadaşlar. Şimdi yavaştan kaldıralım bakalım arabayı. Tabii bu araba yavaş kalkmıyor <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bayağı sert bir kalkış oldu şu an. Ee, böyle ara yollarda değil de aslında otoyolda sürsek daha güzel olur. Hemen şöyle bir map'imizi açalım abi. Şöyle bir otoyola doğru gidelim. İşaretleyemedik abi. <laughs> Evet.
Turn around when it is safe to do so.
Şu an ters istikametteyiz diyor. Şuradan gidelim abi.
In two hundred meters, turn right.
Bu arada sürüş şeyleri falan bayağı iyi oyunun arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim oynamanızı. Gerçekten on numara bir oyun. Ee, aslında bir direksiyon setimiz olsaydı çok daha keyifli olurdu diye <laughs> düşünüyorum. Bu arada sağdaki tellere çarptık abi. Direksiyon setiyle falan Euro Truck gibi oyunlar falan da daha çok keyifli olur. Forza'nın da daha çok keyif vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Olmasa bir arada direksiyon seti çözebiliriz. Biraz da iç kamerayla sürelim şöyle. Ama e, kontroller biraz zor olduğu için araba hızlandıkça kontroller zorlaşıyor. İç kamerada bu daha da zor oluyor abi. <laughs> Arkaya baktık lan yanlışlıkla. Hop. Lan tostluyorduk vallahi.
<laughs> Ama önümüzde engel yok abi. Bariyerleri bariyerleri kırabiliyoruz. Ben bu arada hasar almayı da kapattım. Oyun içerisinde onların ayarlarını yapabiliyorsunuz. Hasarı da kapattığımız için abi aş-, ikide bir şu geçilen yollar falan geliyor. Sinirimi bozmaya başladı o olay. Biz gene dış kamerayla sürelim abi. Dış kameradan daha keyifli oluyor bence. Arazi sürüşü falan da yapılabilir. Şöyle biraz gidelim.
Turn sharp left.
Abi müthiş bir seviye ya gerçekten.
You have arrived at your destination.
Otobanda yapıştırmak kadar keyifli bir şey yok abi şu oyunda. Harbiden iyi hızlı gidiyor araba. <laughs> Evet abi, önümüze bakacağız diye, e, ön tarafa bakacağız diye her yeri kırdık abi. Şöyle biraz daha doğrayalım bari. <laughs> Tam olsun. Evet, şimdi bir şurada bir duralım abi. Şöyle bir drift çekelim. Map'imizi bir açalım. Map'imizden, e, bir tane yarış seçelim abi. Yarışa gidelim. Bunlar neymiş? Henüz oyuna da o kadar aşina değilim arkadaşlar. E, o yüzden neyin ne olduğunu da bilmiyorum aslında. Şu en yakınımızdakine gidelim arkadaşlar. Bu neymiş, neyin nesiymiş bir bakalım.
In four hundred meters, turn sharp left.
Büyük ihtimal oralarda bu istediğimiz arabayla yarışamıyoruzdur diye düşünüyorum. Hani, e, arabaların da kendine göre kulvarları var farklı farklı.
Turn sharp left.
E, bu araba mesela normal sportif yarışlarda daha iyi gider diye düşünüyorum.
In four hundred meters, turn right.
Drift için, e, ayrı bir araba, işte rally için ayrı bir araba, e, off-road arazi için ayrı bir araba.
Turn right.
Onların hepsinin farklı farklı kulvarları var. Onlara göre değişiyor. E, yarışta bunları desteklemiyor olabilir. Gene de bir bakacağım.
In one hundred meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Etkinliğe gir diyelim. Tekli diyor abi.
Bajo politikası diyor. Hmm, bak önerilen arabalar bunlarmış. Ee, Mercedes X klasımız var abi. Bununla girebiliriz yarışa. Girelim. Bakalım neler yapacağız. Hem bu arabayı da göstermiş oluruz. Aracımız on numara. Bu arada bunu da güzel modifiye etmiştim. Evet abi, klip milip gösteriyor. Bunları geçelim. Burada offroad yarışı yapacağız sanırım. Yarış etkinliğini başlat diyelim şöyle hızlıca. Oo, arkamızda kalabalık ha. Bu arada Mercedes'imiz de on numara abi. Şöyle kenarlarında tozunu alalım <laughs> arkadaşlar. Yarışın zorluk seviyesi easy sanırım, onu bilmiyorum. Şu an yalnız adamlar rüzgarımıza yetişemiyorlar daha. <laughs> Neyse gidelim şöyle arkadaşlar. Bize fark etmez. Easy olur, hard olur. Tokatlar geçeriz, fark etmez. Bu arada checkpoint checkpoint koymuşlar. Bunların, e, kenarından falan geçersek sanırım geri dönmemiz gerekiyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Suya girdiğimizde falan gelen efektler oyun grafik açısından gerçekten bayağı iyi. Bu arada yarıştaki diğer elemanlar sanırım oyunu bıraktılar arkadaşlar. Şu an haritada da görünmüyorlar. Minimap'te de görünmüyorlar. Ne yaptılar bilmiyorum. Bu arada videosunu çekmemi istediğiniz oyunların arkadaşlar isimlerini yorum olarak belirtebilirsiniz. Ee, bu Forza'nın da serisini devam ettirebilirim. Böyle boş boş gezinmekten çok, e, hani şeyler falan da yapabiliriz. E, yarış tarzı şeyler yapabiliriz bunun gibi. Ama tabii zaman oldukça video çekebiliyorum. Genelde de zamanım pek olmuyor. Bu arada bu yarışta ne bitmedik bir yarışmış abi. Gidiyoruz gidiyoruz yarım saattir bitecek ya. <laughs> yüzde seksenine gelmişiz. Ee, on iki kişilikmiş lan yarış. O daha sağa sola yeni baktım arkadaşlar. <laughs> O arada onları yeni görüyorum yani. Ama arazi yarışı falan da gerçekten bayağı keyifli oluyor arkadaşlar bu oyunda.
O alan adamlar gelmiş. Vay yavrum vay. <laughs> Abi biz yarışı bitirdik. Çok clean bir şekilde. Evet. Bitirildi diyor. Birinci bitirildi. Güzel. Temiz. Bundan sonra bir de şey yapalım ya. B M W sürelim arkadaşlar. Birçoğunuzun B M W sevdiğini düşünüyorum. Devam et diyelim. Bunları geçelim hızlı hızlı. Oo, çark geldi. Bakalım çarktan ne gelecek abi. Land Rover Defender. Severiz. Tamam. Geçelim. <laughs> Evet. X klasımızla bizi baş başa bıraktı burada. Şimdi araçlar diyelim şuradan hemen. Aracı değiştir diyelim. Şurada B M W'miz var abi. Buna da güzel bir modifiye çekmiştim. Clean ya abi. Oyun harbi temiz. Bu da B M W'miz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim hafiften. Bu arabayı da şöyle ara yollarda sürelim arkadaşlar. B M W'nin içi de bu şekilde bu arada. Evet, manevra biraz zor oluyor arkadaşlar hızlıyken. Hızı bayağı düşürmek lazım dönmek için. Bu eski Most Wanted Underground <laughs> tarzı oyunlara ben çok alıştığım için o oyunlarda, e, direkt istediğim hızdayken istediğim manevrayı verebiliyordum. Ama bu oyunun optimizasyonu bayağı bir farklı. Daha gerçekçi yapmışlar, daha güzel olmuş, beğendim. Ama tabii, e, o eski oyunlarda hani eskiden oynadığımız için onların da yeri bir ayrı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Harbiden grafikler falan bayağı gerçekçi. Şöyle bir dağa vuralım abi <laughs> arabayı. Gölün nehrin üstünden uçarak şöyle. Heh. <laughs> Buralarda çok engel tanımıyor arkadaşlar. Ufak tefek. Ne diyor lan? Mevsim yakında değişiyor. Kuru mevsim yaklaşıyor diyor. Bu ne onu da bilmiyorum. Önümüzde engel yok gibi bir şey. Ufak tefek, e, bazı şeylere çarptığında sadece kıramıyoruz. Ağaçlar falan mesela. Onun dışında küçük şeyleri falan rahatlıkla <laughs> kırabiliyoruz. Aha, bunu kıramadık mesela. Ama oyun genel anlamda on numara. Bayağı sevdim yani. Araçların modifiye seçenekleri falan da bayağı iyi.
<laughs> Harbiden çok iyi ya. Evet arkadaşlar. Şöyle durduralım arabamızı da. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, yani öylesine bir dedim bugün de Forza videosu çekelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, dediğim gibi istediğiniz oyunlar varsa, çekmemi istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sevdiğim, e, ilgi konum olan bir oyunsa çekmeye çalışırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.